15 Temmuz darbe girişiminde TRT spikeri Tijen Karaş'a silah zoruyla korsan bildiriyi okutan darbeci Yarbay Ümit Gençer tutuklandı. Ümit Gençer o gece o bildiriyi aslında kendisi okumayı planlıyordu. Gençer ifadesinde TRT çalışanlarının çok korktuğunu da anlattı. Bana telefonla sen okuma, spiker okusun diye emir geldi dedi.
Eğer karşı koyan olursa vururum. Bir daha söylemeyeceğim.
Silahlı kişiler TSK adına geldiklerini ve bu eylemi gerçekleştirdiklerini ifade eden kişiler tarafından rehin alındık.
TRT Haber stüdyosunu bastılar. Çalışanları rehin aldılar. Ölümle tehdit ettiler. 15 Temmuz gecesinde darbecilerin hedefindeki önemli adreslerden biriydi TRT Genel Müdürlüğü.
Eğer karşı koyan olursa vururum. Bir daha söylemeyeceğim.
O gece çalışanlara kabusu yaşatanların başındaki isimse darbeci Yarbay Ümit Gençer'di. Silah zoruyla TRT spikerine korsan bildiriyi o okuttu. Sonrasında gözaltına alındı, tutuklandı. İfadesinde darbe girişimini itiraf etti. Olaydan 3 gün önce haberim vardı dedi. Gençer korsan bildiriyi kimden aldığını da itiraf etti. Albay Kutsi Barış'ın adını verdi. Plana göre aslında sözde bildiriyi Yarbay Gençer'in kendisi okuyacaktı.
TRT yerleşkesine gittiğimde tutuklanan Albay Tanju Posor da oradaydı. O ilk girdi, emniyeti aldı. Elbisemi değiştireceğim zaman telefonla sen okuma sivil okusun diye emir geldi.
Tijen Hanım, bu bildiriyi sizin okumanızı istiyor Genelkurmay şeklinde bir ifadeyle benim okumam gerektiğini ifade etti. Zorla o ve yanında iki asker daha vardı.
Saat 20'deki ana haber bültenini sunmak için oradaydı spiker Tijen Karaş.
TRT Haber'den iyi akşamlar sevgili seyirciler. Ana haber bültenimize hoş geldiniz.
Sonrasında 3 bülteni daha vardı. Darbeci Gençer silah zoruyla bildiriyi okuttu ama ifadesinde bunu sakladı.
Ben bildiri odasına gittim. Önce insanlar korktu. Onları rahatlatmaya çalıştım. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri yönetime el koymuştur. Güvende olun dedim. TRT spikeri Tijen Karaş heyecanlanmıştı. Sonra birkaç kere bildiriyi okudu.
Ana haber bültenini sunduktan sonra saat 10 ve 11 bültenlerini de okumakla görevliydim. Nöbetçi olan spiker o akşam bendim. Silahlı kişiler TSK adına geldiklerini ve bu eylemi gerçekleştirdiklerini ifade eden kişiler tarafından rehin alındık.
Darbeciler korsan bildiriyi okuttu ancak amaçlarına ulaşamadı. TRT yerleşkesindeki darbeciler özel harekat polisleri ve binlerce sivilin direnişiyle püskürtüldü.
Bildiri okunurken Nizamiye'den çok sayıda ateş sesi geliyordu. Askerin havaya ateş ettiğini düşündüm. Dışarı gittiğimde halk askerin üzerine gidiyordu. Silahlarını almaya çalışıyordu. Benim de elimden silahımı almak için çabaladılar. Birkaç el havaya ateş ettim. Sonra baktım halk büyüyor, ben de orada teslim oldum.